Beşiktaş, 27 yaşındaki futbolcusu Bakhtiyor Zainutdinov'un Rusya Ligi ekibi Dinamo Moskova'ya transfer olduğunu açıkladı. Siyah beyazlılar, Bakhtiyor Zainutdinov'un takımdan ayrıldığını açıkladı. Tecrübeli oyuncu, Rus ekibi Dinamo Moskova'ya transfer oldu. Beşiktaş'tan konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bakhtiyor Zainutdinov, Dinamo Moskova Kulübü'ne transfer oldu. Profesyonel futbolcumuz Bakhtiyor Zainutdinov'un nihai transferi hususunda Dinamo Moskova Kulübü ile anlaşmaya varılmıştır. Bakhtiyor Zainutdinov'a kulübümüze katkıları nedeniyle teşekkür eder, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. 49 maçta forma giydi. Beşiktaş'ın 2023 ila 2024 sezonunda transfer ettiği 27 yaşındaki Kazak futbolcu, siyah beyazlı formayla 49 resmi maçta bir kez gol sevinci yaşadı.